Kuzey Kore lideri Kim Jong-un ülkesindeki bir nükleer malzeme üretim tesisini ve nükleer silahlar enstitüsünü denetledi. Nükleer savunma kapasitesini sürekli olarak geliştirmenin askeri ve siyasi değişmez görev olduğunu vurgulayan Kim, yetkililere nükleer stratejik kapasiteyi daha da güçlendirme ve nükleer üretimi artırma talimatı verdi. Kuzey Kore'nin 20 Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde görevi devralan Donald Trump yönetimi karşısında izleyeceği politika merak konusu olurken Pyongyang'dan kritik bir hamle geldi. Kuzey Kore yönetiminden yapılan açıklamaya göre ülke lideri Kim Jong-un bir nükleer malzeme üretim tesisini ve Nükleer Silahlar Enstitüsü'nü denetledi. Silah üretiminde kullanılan nükleer malzemelerin üretim süreçleri ve Nükleer Silahlar Enstitüsü'nün 2025 hedefleri hakkında yetkililerden bilgi alan Kim, yaptığı konuşmada 2025'in ülkenin nükleer gücünü geliştirmede kritik önemde olduğunu vurguladı.